Merhaba, iyi akşamlar. Ee, bu pazar günü yeni yıla gireceğiz. Hicri takvimde yeni yıla gireceğiz. bin dört yüz kırk altı yılına gireceğiz. Şimdiden herkesin yeni senesini canı gönülden tebrik ediyorum. Bu vesileyle biraz hicri takvimin ne olduğundan, nasıl işlediğinden bahsetmek isterim. Ee, hicri takvim on iki aydan oluşan bir takvim. Ee, üç yüz elli dört gün. Çünkü e, o da on iki ay. Fakat e, ayın, hilalin hareketine göre belirlenen bir takvim hicri takvim. E, bir ay yirmi dokuz buçuk gün olduğu için, yani ayın dünya etrafında dönüp e, bir turunu tamamlaması yirmi dokuz buçuk güne tekabül ettiği için e, bir ay yirmi dokuz buçuk gün oluyor. Bunun on iki ile çarpımı üç yüz elli dört gün oluyor. Dolayısıyla bazı aylar otuz gün, bazı aylar yirmi dokuz gün çekiyor. Özellikle Ramazan aylarında bu bazen hissedilir. Bazı yıllarda otuz gün, bazı aylarda yirmi dokuz gün oruç tutulur. Çünkü e, tarihle alakalı. Bu süreç içerisinde Hicri takvimin e, kullanımı ile ilgili e, Osmanlı tabii yıkılana kadar Hicri takvimi kullanıyor. bin dokuz yüz yirmi altıdaki e, takvim inkılabına kadar e, Hicri takvim resmi takvim olarak varlığını devam ettiriyor ama Osmanlı'daki Hicri takvim hiçbir zaman tek olarak kullanılmamıştır. Daha doğrusu çok nadir tek olarak kullanılmıştır. Klasik dönemlerde dahi e, yanına ek takvimler kullanılmıştır. Bunun en iyi örneği Rumi takvimdir. E, Julius Caesar merkezli bir takvimdir. E, Ortodoks Hristiyanlar hala Rumi takvimi kullanır. O yüzden Ortodoks Paskalyası'yla e, Katolik Paskalyası ve Ortodoks Noel'i ile Katolik Noel'i farklıdır. Mesela Katolikler yirmi dört Aralık'ı yirmi beş Aralık'a bağlayan gece bayramlarını kutlarlar. Ortodokslar altıyı yediye bağlayan gece kutlarlar. İşte o on iki günlük hesaplama farkıyla alakalı bir durum o. Bizim Hicri takvimde e, malumunuz on iki ay var. Bu aylardan e, sırayla söylersek Muharrem ilk ay, Safer ikinci ay, Rebiülevvel üçüncü ay, Rebiül Ahir dördüncü ay, Cemazül Evvel beşinci ay, Cemazül Ahir altıncı ay, e, Recep yedinci ay, Şaban sekizinci ay, Ramazan dokuzuncu ay, Şevval onuncu ay, Zilhicce on birinci ay, Zilkade on ikinci ay. Bu aylardan dördü haram aydır. Ee, Recep ayı haram aydır. Ayrık bir haram ay olarak varlığını devam ettirir. Diğer üç haram ay aslında birbirinin ardılıdır. Yani Zilkade on birinci ay, Zilhicce on ikinci ay, Muharrem e, birinci ay. Yeni yıl oluyor ama aslında on üçüncü ay gibi oluyor. Yani yeni senenin ilk ayı olduğu için Zilkade, Zilhicce ve Muharrem e, birbiriyle ardışık aylardır. Bu aynı zamanda Hac mevsimini de işaret eder. Dikkat ederseniz bu sürecin tam ortası Kurban Bayramı'na tekabül eden Zilhicce'nin onuna gelir. Tam hac mevsiminin ortasıdır. Ee, Müslümanlar e, haram ayları e, merkez alarak e, Kurban Bayramı'nı kutlarlar. E, işte, bunda tabii şey var. E, Müslümanların ve Arapların da aslında cahiliye Araplarında da var. Yani sadece Müslümanlarda değil, daha evvel cahiliye Araplarında da var. Hic, e, haram aylarda birbirleriyle savaşmaları yasak. O yüzden bu bir barış dönemi ve bütün Arap kabileleri Mekke'de toplanıyorlar. E, Muallaka-i Saba denilen yedi şiir panayıra asılıyor, güreşler yapılıyor. Hazreti Peygamber de mesela gençliğinde güreşe dahil oluyor, e, spor yapıyor. Bu bir e, barış ve huzur dönemi, aynı zamanda ticaret dönemi. Mekke bütün bu ticaretin merkezini üstlenen dönem, bunun için barışa ihtiyaç var ve haram ay e, olgusu içerisinde e, bu üç aylık süreç, bu üç aylık proses e, kutlanılıyor. E, hem bir barış dönemi olarak, hem bir ticaret dönemi, hem bir araya gelme dönemi olarak halihazırda da geçerlidir. E, tabii Muharrem deyince Muharremül Haram diye geçer Osmanlı kayıtlarında. E, tarihimizde acı hadiseler de var. E, malumunuz on Muharrem Aşure'ye tekabül ediyor. Hazreti, e, Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin'in Yezid tarafından, Yezid'in görevlendirdiği adamlar tarafından şehit edilmesi. E, bu tabii Sünni ve Şia e, mezhepleri arasında kesin bir ayrıma neden oluyor. Şunu söylemek lazım. Ben kişisel olarak Sünniyim, Hanefiyim. E, ama bütün Sünni mezheplerinde bu olay telin edilir ve nefret edilen bir olaydır. Yani e, Kerbela olayını olumlu karşılayan bir Müslümanla karşılaşmadım. Şia'da zaten tartışılmaz şekilde yas dönemidir bir Muharrem'den itibaren. Fakat burada mezhebi farklılık nereden doğuyor diye sorarsanız şunu söyleyebilirim. Ee, Sünni mezhepler bu olayın İslam tarihinde acı bir olay olduğuna kaniler. Bunda bir şüphe yok. Acı bir olay. Hazreti Peygamber'in torunu şehit ediliyor. Ama bunu bir siyasal olay olarak değerlendiriyorlar. Yani İslam tarihinde ibret alınması gereken acı bir olay. Çünkü Kerbela'da susuz bırakılması Peygamber torununun susuz bırakılması. Bırakın peygamber torununu, Hazreti Peygamber'in torununun susuz bırakılmasını, herhangi bir insanın susuz bir şekilde öldürtmek çok vahşice ve gaddarca, zalimane bir şey. Çünkü insan suya dayalı bir e, canlıdır. Suyla yaşayan bir canlıdır. O yüzden e, Kerbela ile ilgili Türkçe'de çok metafor vardır. Kerbela'ya döndüm denir mesela çok susuz kaldıklarında. Ya da Sünni gelenekte de vardır bu. Hazreti Ali Efendimiz bağışı için, Hazreti Hüseyin Efendimiz bağışı için bir bardak su verir misin denir. E, o anıyı, acı anıyı anımsayarak. E, bu yüzden çok barbarik bir olaydır. Hatta daha ilerisini söyleyeyim. E, Sünni'de de geçerli bu. E, Muharrem'in ilk on günü açıktan su içmek şey değildir. E, çok e, terbiyeli, e, ahlaki görülen bir şey değildir klasik dönemde. Yani günümüzde e, insanlar Muharrem'in geldiğini bile bilmiyor. O derece modernitenin etkisi var belki ama aslında Muharrem ayında toprak kapta su içilir ve çok açıktan belli edilmez bu. Yani çünkü e, o susuzluğa saygı, çekilen acıya saygıyla alakalıdır. Fakat e, Şia'nın Sünni mezheplerden farkı bu olayı bir imani mesele olarak değerlendirilmesi ve aslında on iki imamdan ki Hazreti Ali de on iki imama dahildir. Hazreti Hüseyin de on iki imamdan dahildir. E, birinin, yani tabii en önemlilerinden birinin öldürülmesi, şehit edilmesi ve buna bağlı olarak e, imametin geçişinde yaşanan e, zorluklara dayanarak, öyle diyeyim. Ondan sonra bunu bir iman meselesi olarak görürler ki on iki imamcılıkta, yani Caferlik'te on ikinci imam Hazreti Mehdi'dir ve kayıptır. Kayıp olduğu için de e, onun vazifesini ayetullahlar yaparlar. Yani buradaki fark olaya yaklaşımdan çok olayı siyasi olarak değerlendirme. Sünni mezhepler böyle değerlendirir. E, Şia'ya bağlı mezhepler, Caferlik, İsmailiye e, ve hatta e, Şia olmasa da ona yakın bir e, mezhep olan Alevilikte de böyledir. Olayı bir e, imani mesele olarak görme e, eğilimi vardır. Aradaki fark buradan kaynaklanmaktadır. Bu vesileyle e, tabii aşurenin kültürel tarafı da çok. Aşure lokması dağıtmak, saray aşuresi var. Yani yemek yenmediği için sulu bir tatlı olarak ve karışım olarak tatlıyı bu şekilde elde etme, hatta mümkün olursa içeceği de su içerek değil, başka yollardan çorbayla, hoşafla vesaire elde etmek daha şey görülüyor, makbul görülüyor. Osmanlı kültüründe de böyle, Alevi Bektaşi geleneğinde de böyle. Ve tabii aşure lokması, aşure yapılıyor, saray aşuresi yapılıyor. Aşure bizim kültürümüzün en önemli öğelerinden biri ve e, Saray aşuresi de e, çok lezzetli bir tatlıdır yani onu söylemek lazım. E, Alevi Bektaşi geleneğinde de buna aşure lokması deniyor. Bu vesileyle herkesin yeni yılını tekrar tebrik ediyorum. Hazreti Ali'nin soyundan gelen e, bütün Ehli Beyt'i hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Hazreti Hüseyin'i rahmetle anıyorum. Allah bir daha e, İslam toplumuna böyle acılar vermesin diyorum. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum.